Alüminyum gövde yapısına sahiptir. Doğumdan itibaren kullanılabilme özelliği vardır. Çift yönlü kullanılabilme özelliği mevcuttur. Farklı pozisyonlara ayarlanabilen ve tam yatabilen sırt dayanağı özelliğine sahiptir. Açısı ayarlanabilir itme kolu, tente üzerinde güneşlik, 5 noktalı emniyet kemeri, 360 derece dönebilen ve sabitlenebilen ön tekerlekler, ayarlanabilir ayak dayanağı, geniş alt sepet, ayak örtüsü 2 adet, yağmurluk 2 adet, cibinlik 2 adet. Tek araba olarak da kullanılabilme özelliğine sahiptir. Katlandığında az yer kaplama özelliği bulunmaktadır.